Kartadım benim. Kartadım benim. Karlı topraklara girecek, girecek miydin? Girecek miydin? Altı yanım benim oldun. Altı yanım benim oldun. Göt benim oldun. Göt benim oldun kartadım. Senin baktın. Ben bakmadım, sen bak kartadım. Karlı topraklara girecek, girecek, girecek miydin kartadım. Kartadım benim. Tanrım bir tane kartadım benim. Bir tanem benim. Diyebilirsin, diyebilirsin. Atlar, atlar hep ben kendi üstüme, kendi üstüme ekledim atları. Atlar benim. Atlar benim. Atlar benim olsun. Ağlar ağlar, gollerim. Gollerim katilim. Gollerim katilim ağlar ağlar. Deli uğurdan tanıdım bittim katilim. Tanıdım bittim katilim deli uğurdan. Anla, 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 anla beni katilim. Anla beni katilim. Ne tabutan baktım. Tabutan baktım. Millete baktım. Birbirinden bulunmuş gibi oldum. Seni karlı topraklar, seni karlı topraklar, seni karlı topraklar dağılacak mısın katılım? <clears throat> Diyecek misin katılım? Ben gelim katıldım demin ben. Demin ben gelim katıldım. Karlı topraklar katıldım. Katıldım benim. Katıldım benim. Ben gidelim katıldım benim. Seni uğurda ömrüm bitti katıldım. <clears throat> Katıldım ben seni uğurda ömrüm bitti katıldım. Anla beni kaldırdım. Anla beni kaldırdım. Dilerim, dilerim, dilerim dağına kaldırdım. Tabutan baktım kaldırdım. Tabutan baktım kaldırdım. Tabutuna baktım kaldırdım. Birinden bulunmuş gibi oldum kaldırdım. Sen böyle olacak, sen böyle olacak ister misin kaldırdım? Sen böyle olacak ister misin kaldırdım? Aklıma bile gelmedi kaldırdım. Aklıma bile gelmedi kaldırdım. Seni karlı topraklar, seni karlı topraklar, seni karlı topraklar diyeceğim, aklıma bile gelmedi kaldırdım. <clears throat> Hep, hep benim, hep, hep, hep benim, hep, hep benim, hep benim, hep benim, hep ben, hep, hep beni kadın götürükler kadın. Hep beni götürün, gelsin, gelsin, ölüm kadınım.
Sen bittin kadınım. Sen bittin kadınım. Bittin kadınım. İyi kendin gitmek, iyi kendin gitmek. Ben doktoruma gitti kadınım. Doktoruma gitti kadınım. İyi kendin gitmek doktoruma gitti kadınım. İyi kendin gittin kadınım. İyi kendin kalı topraklara girdin kadınım. Mete'nin başına, Mete'nin başına dedim ki katerim tok mu dedim. Kater bizi beriden yaptı dedim. Beriden yaptı kater bizi. Kater bizi beriden yaptı. Beriden yaptı kater bizi. Kater bizi beriden yaptı. Beriden olacak. Beriden olacak. Emminin uzakları, emminin uzakları, dalının uzakları. Gerçi seni göremedi kadınım, seni göremedi kadınım, seni göremedi kadınım. Emminin uzakları. Talın geldi, talın geldi, dersin geldi. Seni bir kılamından gel, göremedi kadınım. Sen bittin, sen bitmişsin kadınım. Sen ölmüşsün kadınım. Seni göremedi kadınım. Seni göremedi kadın. Ağla kadın. Ağla ağla bitti kadın. Bittik, bittik, bittik. Bitti kadın. Bitti kadın. Topraklar gidin kadınım. Topraklar gidin kadınım. Unutma, unutma sakın bana. Unutamam kadınım beni. Unutma bana, unutamam kadınım benim. Kalktırdım benim. Yüreklerim.